Herkese merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli Starbucks kurabiye tarifim var. Günlerce bayatlamayan, çok lezzetli, çok da pratik bir kurabiye tarifi. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Kıtırlığına bakın. Haydi geçelim yapım aşamalarına. İyi seyirler. Kullanacağımız malzemeler: oda ısısında 150 gram tereyağı, 1 su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri, 1 çay bardağından biraz az damla çikolata, yine 1 çay bardağından biraz az iri çekilmiş fındık, yine 1 çay bardağından biraz az yine irice çektiğim ceviz, 2 yumurtanın sarısı, 1 yemek kaşığı su, yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 çay kaşığı da tarçın. Ve yeterli miktarda un kullanacağız. Hamuru yoğurduktan sonra ne kadar un kullandığımı sizlerle de paylaşacağım. Yine aynı zamanda videonun altına da tüm malzeme listesini ekliyorum. Öncelikle yumurtayı ve tereyağını yoğurma kabının içerisine alıyorum. Oda ısısında olduğu için tereyağı şöyle yumurta sarısını ve tereyağını güzelce çırpıyorum ilk etapta. Şimdi içerisine suyu ve pudra şekerini de ilave ediyorum. Tekrar çırpma teliyle çırpmaya devam ediyorum. Azar azar unu ilave etmeye başlıyorum. Birden boca etmiyoruz kesinlikle. Öncelikle bir su bardağı unu yoğurma kasesinin içerisine aldım. Üzerine tarçını, vanilyayı ve kabartma tozunu da ilave edip yoğurmaya devam ediyorum. Eğer yoğun bir tarçın tadı seviyorsanız 2 çay kaşığı da kullanabilirsiniz. Ben çok yoğun sevmediğim için tarçının lezzetine 1 çay kaşığı ilave ettim. Şimdi şöyle spatula ile yoğurmaya devam ediyorum. En son noktada elimle yoğuracağım. Hala çok yumuşak bir kıvamda azar azar un ilave etmeye devam ediyorum. Fındığı ve cevizi de ilave ediyorum. Şimdi artık elimle yoğurmaya başlayabilirim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. Kullandığınız malzeme miktarına göre un miktarı herkeste değişiklik gösterebilir arkadaşlar. O yüzden mutlaka kontrollü ekleyin.
Hamurumu güzelce yoğurdum. Bakın kıvamı bu şekilde. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Ama dediğim gibi kontrollü ekleyin. Herkes de farklılık gösterebilir un miktarı. Şimdi damla çikolatayı da ekleyip çok fazla elimle eritmeden şöyle hızlıca yoğuruyorum. İsterseniz spatula ile de yapabilirsiniz bu işlemi. Ama elinizin ısısıyla kolaylıkla eriyebileceği için hızlıca sadece damla çikolata karışana kadar yoğuruyorum. Hamurumu yoğurdum. Bakın kıvamını tekrar gösteriyorum. Bu şekilde. Hatta şöyle bakın, gayet şekil alır bir kıvama sahip. Şimdi kurabiye hamurumu bir streç filmin üzerine alıyorum. Şimdi streç filmle rulo halinde sarıyorum. Sardıktan sonra şöyle düzeltiyorum. Boşlukları dolduruyorum. Güzelce yuvarladım. Şöyle hafifçe de dikdörtgen şekli verdim arkadaşlar. Ve şimdi 20-25 dakika derin dondurucuda dinlendiriyorum. Kurabiye hamurumu şimdi derin dondurucudan çıkarttım ve streç filmi üzerinden alıyorum. İsterseniz bu şekilde hamur halinde de günlerce, haftalarca derin dondurucuda saklayabilirsiniz, muhafaza edebilirsiniz. Direkt biraz çıkartıp çözündükten sonra da pişirebilirsiniz. Tam bir buzluk kurabiyesi. Ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde dilimlemeye başlıyorum. Şimdi kurabiyelerimi fırın tepsisine yerleştirmeye başlıyorum. Kurabiyelerim hazır. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında kontrollü olarak pişiriyorum.
Kurabiyelerim pişti. Henüz çok sıcaklar. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Daha sonra servis aşamasına geçelim. Bu arada beni Instagram'da da yine aynı isimle takip etmeyi unutmayın lütfen. Hemen şöyle bir tanesini yakından göstermek istiyorum sizlere. Alt kısmı da bu şekilde fazla kızarmadan fırından alıyoruz ama çok nefis. Günlerce bayatlamayan lezzetli bir kurabiye. İster bu şekilde hava almayan kapalı bir kavanozda saklayabilirsiniz. İsterseniz de hamur halinde derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Çok pratik ve lezzetli nefis bir kurabiye tarifi. Bugünkü tarifin sonuna geldik. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.